Bilimin cevap veremediği nesneler. Tarih bize insanlığın yavaş ilerlediğini anlatır. Taş devri, bronz çağı, demir çağı. Ama bazı buluntular var ki bu kronolojiyi doğrudan bozar. Ne efsanedirler, ne masal. Müzelerde sergilenirler, akademik olarak kayda geçmiştirler. Sorun şu, nasıl yapıldıkları hala açıklanamıyor. Sabu diski, Mısır. 1936 yılında Mısır'daki Sakkara bölgesinde bulunan bu nesne yaklaşık 5000 yıllıktır. Taştan yapılmıştır ama sıradan bir taş işi değildir. Üç kanatlı, simetrik, merkezden dengeli bir formu vardır. Bu form, modern mühendislikte aerodinamik dengeyle ilişkilendirilir. Taş devri teknolojisiyle bu kadar ince, bu kadar kırılgan ve bu kadar dengeli bir yapının üretilmesi ciddi bir sorudur. Ne bir kap, ne bir süs eşyası, ne de bilinen bir ritüel nesnesidir. Ne olduğu kesin olarak bilinmez ama ne olmadığı çok nettir. Basit değildir. Lycurgus Kupası, Roma. Bu kupa Roma dönemine aittir. Bugün British Museum'da sergilenmektedir. Normal ışıkta yeşil görünür ama içinden ışık geçtiğinde kırmızıya döner. Bu bir illüzyon değildir. Camın içine işlenmiş altın ve gümüş nano parçacıklar sayesinde olur. Yani nanoteknoloji. Modern bilim bu etkiyi ancak 20. yüzyılda başardı. Yüzyılda açıklayabildi. Romalılar bunu nasıl yaptı, neden yaptı ve bilgiyi nasıl kontrol etti bilinmiyor. Bu kupa şunu kanıtlar. Antik dünya sandığımız kadar ilkel değildi. Denisova bileziği, Sibirya. Sibirya'daki Denisova mağarasında bulunan bu bilezik yaklaşık 40 bin yıllıktır. Yeşil taş benzeri sert bir materyalden yapılmıştır. En çarpıcı detay bileziğin delinmiş kısmıdır. Delik düzgündür. Titreşim izi yoktur. Bu, düşük hızda yapılan ilkel bir delme işlemi değildir. Araştırmacılar yüksek hızda ve kontrollü bir delme tekniği kullanıldığını kabul eder. Bu teknoloji tarih kitaplarında o döneme ait değildir. Yani sorun şudur. Bu aleti yapan insanlar sandığımızdan çok daha gelişmişti. Serapeum lahitleri, Mısır. Sakkara'daki Serapeum yeraltı galerilerinde bulunan bu lahitler granitten yapılmıştır. Ağırlıkları 70 ila 100 ton arasındadır. Granit, işlenmesi en zor taşlardan biridir. Ama bu lahitlerin iç yüzeyleri neredeyse pürüzsüzdür. Köşeler modern ölçüm toleranslarına yakındır. Asıl soru taşımak değil, asıl soru kesmek. Bu hassasiyet bakır aletlerle açıklanamıyor. Nasıl kesildiği hala net değildir. Bilinen yöntemler bu sonucu vermiyor. Sonuç: bu nesnelerin ortak noktası şudur. Gerçektirler. Fiziksel olarak ortadadırlar. Ama ait oldukları dönemle uyuşmazlar. Bu da şu soruyu doğurur. İnsanlık tarihi gerçekten düz bir çizgi mi ilerledi yoksa bazı bilgiler kayboldu mu? Cevabı henüz yok ama bu nesneler sorunun kendisini canlı tutuyor.